Aren Haber'den hepinize merhabalar. Kars Eski Belediye Başkanı Ayhan Bilgen'in kurucusu ve genel başkanı olduğu Türkiye'nin Sesi Partisi SES Partisi Cumhurbaşkanlığı seçimi için alacağı tutumu açıkladı. SES Partisi Ümit Özdağ ve Kemal Kılıçdaroğlu arasında anlaşma sonrası ikinci tur için Kılıçdaroğlu'nu desteklemeyeceğini duyurdu. SES Partisi yazılı bir açıklama yaparak Zafer Partisi lideri Ümit Özdağ ile yapılan protokol sonrası Millet İttifakı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'na destek vermeyeceklerini belirtti. Açıklamada paradigma değişikliğinden dolayı Millet İttifakı ve Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na destek vermemiz mümkün değildir ifadeleri kullanıldı. Bağımsız yayınlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın.